Yeni eğitim öğretim yılının başlamasına az bir süre kala okul servis ücretleri binlerce velinin gündeminde yerini aldı. Peki bu yıl servis fiyatları kaç TL? Detaylar haberimizde.
Ülke genelinde olduğu gibi Elazığ'da da okulların açılmasına sayılı günler kala hazırlıklar tamamlanmaya devam ediyor. Okul öncesi de velileri okul hazırlığı telaşı sararken okul servis araçlarının ücretleri geçtiğimiz günlerde belli oldu.
Servisler şu an Elazığ'da aşağı yukarı 400'e yakın okul servisi görev yapacak. Tüm hazırlıklarını yapmışlar zaten. Daha önceden okul servisleri olduğu için tüm hazırlıkları hazır bir şekilde 2022-2023 sezonuna hazırız.
Servisler okulların açılmasıyla ilgili hazır durumda.
2022-2023 eğitim öğretim yılı servis araçlarının ücret tarifesi ve güzergahlarının belli olmasıyla yeni eğitim döneminde en kısa mesafe 405 TL, en uzun mesafe ise 557 TL olarak belirlendi. Akaryakıt fiyatlarındaki artış kaynaklı ücretlerin zamlandığını söyleyen Şoförler Odası Başkanı Şevket Toraman, iğneden ipliğe her şeye zam geldiğini belirtti.
Tabii bunları alırken de en başta biz öğrenci velilerimize ilgili belki bu yıl için fiyatlar biraz kendilerine abartılı gelecek ama geçmiş yıllara baktığınız zaman bu yılın fiyatları geçmiş yıllara göre daha tasarruflu diye ben düşünüyorum. Mesela geçen yıl bir asgari ücret işte 2800-2900 lirayken bugün 5,5 lira, doğrudur. Fiyatlarda ciddi anlamda belki görünümde fark var ama yalnız burada fiyat farkına vurduğun zaman işte iğneden ipliğe her şeye zam gelmiş. Geçen yıl mazotun litre fiyatı bugünkü şartlarda 6500-6600 lira, bugün 25-26 lira. İşte araç sigortası hakeza, işte Bağkur primleri hakeza, çayı, şekeri, işte yani akla ne gelirse, yani ev gider olarak, doğalgazı, elektriği, yani gider olarak neye hesaplarsan hepsi 5-6 kat olmuş. Ama buna bakarsan servis 2 kat bile değil. Bizim geçen sene en düşük fiyat aldığımız yer 210 liradı. Bu sene 400 lira. Yani yarı yarıya. Tabii ki belki imkanı dar olan şeylerimiz, velilerimiz için sıkıntılı ama yani şeyde dünya piyasasına baktığın, ekonomiye baktığın zaman geçmişe yönelik bir yıl daha tasarruflu diye ben düşünüyorum.
Servislerin yeni eğitim öğretim yılına hazır olduğunu belirten servis şoförleri ise fiyatlarda %25'lik bir artış olduğunu söyledi.
Servislerin doluluk oranı okullara göre tabii mahalleye göre değişiyor. Yani genelde %60'ı %70'i şu an dolu. Ama saatlerle ilgili bazı sıkıntılarımız vardı. Onların da giderilirse hem veliler için hem servisçiler için çok iyi olacak. Fiyatlar %25 civarında bir artış oldu. Ama gelen işte mazot zamlarına karşılık Çok cüzi bir rakam ama velilerimizin de bizi anlayışla karşılamalarını istiyoruz. Bu şekilde yani.
Peki kayıt yaptırmaya gelen velilerden ne tür tepkiler alıyorsunuz fiyatlara karşı? Onlarda bir artış gözlemliyorlar mı ya da sizlerden ne gibi ricalarda bulunuyorlar?
Yani gelen velilerimizde fazla tepki yok çünkü Elazığ'da yani 0 kilometre ile 1 kilometre arası 400 TL'den açılış 405 TL'den açılış olması gerekiyor. Ama çoğu okullarda bu fiyat uygulaması onun altında. Yani velilerimizin şikayetçi olmaması lazım.
Servis ücretlerinde en yakın ve en uzak mesafelere göre farklı tarifeler uygulanacak.